Arkadaşlar merhabalar. Deney 9'da karşınızdayım. 9. deneyimiz Op-Amp'lı doğrusal yükselteç devrelerinin 3. adımı olan türev ve integral alıcı devrelerden oluşmaktadır. Föyümüzün 61. sayfasında yer alan şekil 6'daki türev alıcı deney devresini ve 62. sayfada yer alan integral alıcı deney devresini kurarak ve bizden istenen adımları gerçekleştirerek deneyimizi bitirmiş olacağız. İlk olarak şekil 6'daki türev alıcı deney devresini kurarak deneyimize başlıyorum. İki tane LM741 entegresi kullanmamı istiyor. Ve bunları daha önceki deneylerde bahsettiğimiz gibi noktası yukarıda olacak şekilde board'uma yerleştiriyorum ve devremi kurmaya başlıyorum. Üstteki entegre burada olacak şekilde devremi kuruyorum. İlk olarak sinyal üreticimizden birinci entegremizin terslemeyen ucuna, yani artı ucuna bağlarsak ki bu da üçüncü bacağı oluyor. Üçüncü bacağına bağlıyorum. Daha sonra tersleyen kısmını, yani eksi ucunu, eksi bacağını çıkışa, yani iki bacağını altı bacağına bağlıyorum. Daha sonra buradan 270 ohmluk bir direnç bağlamamı istiyor çıkışa. Çıkıştan 270 ohmluk direnç bağlıyorum. Daha sonra 0,1 mikrofaradlık bir kapasite kondansatörümüzü eksi ucu dirence gelecek şekilde Eksi ucu pardon artıya gelecek şekilde, dirence gelecek şekilde ve eksi ucu da diğer entegremizin eksi yani tersleyen kısmına gelecek olursa iki nolu bacağına bağlarsam bu şekilde ilk kısmı bitirmiş oluyorum. Daha sonra 10 kilo ohmluk direncimizi 10 kilo ohmluk direncimizi ikinci entegremizin tersleyen kısmından çıkışa, yani 6 nolu bacağına bağlamamızı istiyor. Daha sonra diğer bir 10K'lık direncimizi ise terslemeyen yani artı bacağından, yani 3 nolu bacaktan toprağa gitmesini istiyor. Böylelikle bizden istenen tüm devre elemanlarını devremize yerleştirmiş olduk. Şimdi diğer bağlantıları yapacak olursam. Öncelikle sinyal jeneratörümüzün ground'unu bağlıyorum. Şimdi ise beslemeleri yapacağım entegrelerimizi. Öncelikle yine daha önceki deneylerde bahsettiğim gibi simetrik güç kaynağı yöntemini kullanıyorum. İlk entegremin 7 bacağından, 7. bacağından pozitifimi ve 4. bacağımdan ise negatifimi alıyorum. Daha sonra yine aynı noktadan, yani 7. bacaktan birinci entegremin diğer entegrenin 7. bacağına pozitifini alıyorum. Artı 12 volt alıyorum yani. Yine negatif eksi 12 voltu ise diğer entegremin 4. bacağına almış oluyorum. Daha sonra simetrik beslemenin ground'unu da ortak ground'a bağlıyorum. Daha sonra birden girişi ve çıkışı görmemizi istiyor deney adımlarında. Osiloskopumu bağlayacak olursam, bildiğiniz üzere girişimiz birinci entegrenin terslemeyen yani 3 nolu bacağından, toprağımı yine ortak toprağa bağlıyorum arkadaşlar. Evet. Daha sonra Çıkışımı ise ikinci entegremin bir 6. bacağında olduğunu biliyorum ve yine ortak toprağımı bağlıyorum. Böylelikle devremiz adımlara geçmek için hazır. Devreyi kurduktan sonra bizden istenen adımlara geçecek olursak arkadaşlar, adım 1'de istediği şu: peak to peak değeri 2 volt olan 1 kHz'lik bir üçgen dalgayı devremize vermemizi istiyor. Hemen ayarlayacak olursam dalgamızın formunun üçgen dalga olmasını istiyor. Frekansının 1 kHz olmasını istiyor. Ve genliğinin ise peak to peak değerinin 2 volt olmasını istiyor. Bu şekilde devreye sinyal vererek girişle çıkış arasındaki faz ilişkisini görmemizi istiyor. Evet arkadaşlar. Giriş ve çıkışta elde ettiğimiz sonuçlar şekildeki gibidir. Burada girişimizin peak to peak değerinin 2 volt olduğunu, çıkışımızın peak to peak değerinin ise yaklaşık 9.4 volt olduğunu görebiliyorsunuz. Ve periyodumuzu da yine görebiliyorsunuz. Şimdi birden adım 2'de istenenlere bakacak olursak, adım 2'de çıkışımızın peak to peak değerinin osiloskoptan ölçmemizi istiyor. Bunu biraz önce size gösterdim. Ve aynı şekilde periyodumuzu da görmenizi istiyor. Periyodumuzu da göstermiş oldum. Bu iki doneyi alarak şurada bir hesap yapmanızı istiyor arkadaşlar. Bu hesabı sizler raporlarınızda yapmanız gerekiyor. Adım 3'e geçecek olursak, adım 3'te V0 peak değerimizi hesaplamanızı istiyor. Yine size gerekli formülü vermiş ve biz de size formülde gerekli olan kısımları deneysel olarak gösterdik. Siz burada hesaplarınızı yaparak ölçtüğümüz değerle hesapladığınız değer arasındaki uyumu yorumlamanız gerekmektedir. Adım 4'e bakacak olursak, adım 4'te devrenin kazancını hesaplamanızı istiyor. Bununla alakalı da tüm verileri size vermiş olduk. Adım 5'e geçecek olursak, sinyal üreticinin frekansını 10 kat artırıp azaltarak çıkış dalgasının değişimini gözlemlememizi istiyor. Şimdi öncelikle 10 kat artırırsam, yani frekansımı Frekansımı 10 kat artırırsam 1 kHz'li frekansım 10 kHz yaparsam arkadaşlar 10 kHz yaptığım zaman 10 kHz yaptığım zaman elde ettiğim veriler bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi frekansımı 10 kat azaltırsam, yani 1 kHz'den 100 Hz'e indirirsem arkadaşlar 100 Hz'e indirdiğim zaman 100 Hz'e indirdiğim zaman arkadaşlar elde ettiğim veriler şekildeki gibidir. Böylelikle 5. adımda bizden istenenleri de gerçekleştirmiş olduk. Şimdi 6. adıma bakacak olursak 6. adımda frekans 10 kHz ve giriş geriliminin genliği 200 mV yapıldığı zaman çıkış dalga şekli nasıl olacaktır diye bir soru sormuş. Hemen ayarlarsak frekansımı 10 kHz ayarlıyorum ve genliğimi ise 200 mV yaparsam tepeden tepeye, evet, elde ettiğim veriler bu şekildedir arkadaşlar. Böylelikle türev alıcı devre ile alakalı bizden istenen her şeyi gerçekleştirmiş olduk. 9. deneyimizin ikinci kısmına geçecek olursak arkadaşlar, ikinci kısmımızda integral alıcı deney devresini kurarak bizden istenen adımları gerçekleştireceğiz. Yine LM741 entegremi datasheet'te belirtildiği üzere noktası yukarıya gelecek şekilde board'uma yerleştiriyorum. 10K'lık direncimi tersleyen ucu olan 2 nolu bacaktan bacağa bağlıyorum. Daha sonra başka bir 10K'lık direncimi ise terslemeyen ucu olan 3 nolu bacaktan toprağa doğru alıyorum. 100K'lık direncimi ise tersleyen ucundan yine, yani 2 nolu bacaktan çıkışım olan 6 nolu bacağa alıyorum. 0.1 mikrofaradlık kondansatörümü ise eksi ucu tersleyen ucuna gelecek şekilde, yani 2 nolu bacağa gelecek şekilde yine çıkışıma alıyorum. Evet. Böylelikle devrede istenen tüm elemanları istenilen yerlere bağlamış oldum. Şimdi ilk olarak entegremin beslemesini yapacak olursam yine simetrik besleme yöntemini kullanıyorum. Artı 12 voltluk gerilimimi 7 nolu bacağa, eksi 12 voltluk gerilimimi ise 4 nolu bacağa alıyorum. Daha sonra sinyal jeneratörümü tersleyen ucuna, yani tersleyen ucundaki 10K'lık direncimin üzerinden devreye veriyorum. Yine toprağımı ortak toprak noktasına bağlıyorum. Evet. Böylelikle hem sinyal jeneratörümü <clears throat> hem de simetrik güç kaynağımı devreme bağlamış oldum. Giriş ve çıkışı görebilmek için osiloskopumu devreye bağlarsam, girişi görmek için yine tersleyen ucuna bağlantımı yapıyorum. Toprağımı ortak toprağa giriyorum.
Osiloskopumun ikinci kanalını ise yine çıkışıma, yani Altınoğlu bacağa bağlıyorum ve toprağımı yine ortak toprak noktasına bağlıyorum. Böylelikle devremiz adımlara geçmek için hazır. Şimdi bizden istenen adımlara geçecek olursak arkadaşlar, birinci adımda bizden istenen şu. Peak to peak değeri 2 volt olan 1 kHz'lik bir kare dalgayı sinyal jeneratörü ile devremize vermemizi istiyor. Hemen gerekli ayarlamaları yaparsam dalgamın kare şeklinde olmasını istiyor. Frekansımızın 1 kHz olmasını istiyor. Ve peak to peak değerimizin 2 volt olmasını istiyor arkadaşlar. Gerekli ayarlamaları yaptım. Şimdi ise girişle çıkışı birlikte görmemizi istiyor. Evet, bu şekilde baktığınız zaman arkadaşlar girişle çıkışı aynı anda görebiliyorsunuz. Adım 2'de ise bizden istenen şu. V0 yani peak to peak değerimizi görmenizi istiyor. V0 peak to peak değerimizi, yani çıkışımızın peak to peak değerini zaten göstermiş oldum. Yine periyodumuzu istiyor. Çıkışımızın periyodunu istiyor. Bunu da yine ölçüm sonuçlarında osiloskopumuzda gördünüz. Bu iki değeri kullanarak sizden buradaki formülü kullanarak hesaplama yapmanızı istiyor adım 2'de. Adım 3'e geçecek olursak adım 3'te kare dalga sinyalinin yarım periyodunda V0'ın genliğini hesaplamanızı istiyor. Zaten bunun verisini de vermiş olduk. Ve bu değeri bularak ölçtüğümüz değerle hesapladığınız değer arasındaki uyumun yorumunu yapmanızı istiyor. Adım 4'e geçecek olursak devrenin kazancını hesaplamanızı istiyor. Yine devrenin kazancını hesaplayabileceğiniz doneleri vermiş olduk. Adım 5'e geçecek olursak sinyal üreticinin frekansını 10 kat artırıp azalttığınızda çıkış dalgasındaki değişimi nasıl olmaktadır diyor. Şimdi öncelikle 10 kHz'e ayarlarsam, 10 kat yani 10 kat artırırsam, 10 kHz yaparsam arkadaşlar, evet, 10 kHz yaptığım zaman arkadaşlar elde ettiğim sonuçlar bu şekilde.
Şimdi ise onda birine düşürürsem, yani 100 Hz'e düşürürsem arkadaşlar, sinyal şeklinin ne olacağını görelim. 100 Hz'e ayarlayınca elde ettiğimiz değerler şekildeki gibidir arkadaşlar. Böylelikle adım 5'i de bitirmiş olduk. Adım 6'ya geçecek olursak adım 6'da bizden istenen frekansı 10 Hz'e düşürmemiz ve çıkış dalga şeklini görmenizi istiyor. Çıkışı 10 Hz'e düşürürsem 10 Hz'e düşürürsem arkadaşlar elde ettiğim sonuç şekildeki gibidir. Yine ölçüm sonuçlarına bakacak olursak böylelikle daha net görmüş oluyorsunuz. Bu adımı da gerçekleştirerek deney 9'daki tüm adımları gerçekleştirmiş olduk. Deney raporlarınızı gurkan.kalinay@erzurum.edu.tr mail adresime göndermenizi bekliyorum. Lütfen kendi yorumlarınızı, anladığınız ne varsa o şekilde teorik bilgilere dayanarak yorumlarınızı yapmanızı bekliyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın. Deney 10'da görüşmek üzere.